Koş hadi, koş hadi, koş. Kim bu ormanda koşturan dört nala? Koş, hadi Doru, hadi koş. Ne olursa olsun arkadaşları yanında, yanında, koş hadi, yanında. Vicdanlı, cesur, özgür, zeki bir at. Koş Doru, hadi koş. Atlar hikayelerde bir oraya bir buraya. Koş, hadi Doru koş, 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 koş. Hadi Doru gel benimle koş. Hadi Doru koş, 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 koş. Hadi Doru gel benimle. Doru başlıyor.
Ah, ne güzel bir sabah. Tüm gün öylece koşabiliriz. Ya da ılgınlara gidip oyun oynarız. Ya da
Doru.
çalışırız.
Karatay nerede?
Günaydın Demirkır. Bugün ne yapıyoruz? Yaprak toplama mı? Baraj mı? Ya da köprü?
Yo, bu kez sadece Karatay'ın seninle olmaması dikkatimi çekti.
Aa, Karatay yok.
Karatay daha gün doğmadan ılgınlara gitti.
Ilgınlara mı?
Hem de gün doğmadan.
Evet, muhtar ve gelincikle birlikte efsanevi bal mı ne? Öyle bir şey arayacaklarmış. Bir de çok önemli bir şey daha söylemişti. Ama neydi? Hah, hatırladım. Aa, olamaz.
Ne oldu Alaca?
Şey, bir de demişti ki, sakın Doru'ya söyleme.
Neler oluyor Doru? Ha? Doru?
Kesin yine başını derde sokacak. Arılarla ya da daha kötüsüyle.
Bu kesinlikle arılardan daha kötü.
Ne diye çekiniyoruz ki? Onlar da üç kişi, biz de.
Bebe, beni sayma. Aslında bence kendini de sayma. Boyut farkı var.
Oo, ben var ya tek başıma bile.
Sonunda sizi buldum.
Ha?
Şimdi durum değişti işte.
Cesaretinizi toplayın.
Başlayalım mı?
Muhtar tek, siz hepiniz. Gelin bakalım.
Artık dönüş yok. İleri!
Dostlarım, dostlarım, dostlarım. Benim saf, iyimser ve her şeyden habersiz olan dostlarım.
Hmm, bu da kim?
Ah, tabii ya. Önce kendimi tanıtayım. Ben Moya. Şempanze Moya. Aynı zamanda yaklaşan büyük tehlikeden sizi kurtarabilecek tek kişi.
Ne tehlikesiymiş o?
İnsanlar, benim cesur yürekli dostum. İnsanlar. Ben Şempanze Moya. Uzun yıllar boyunca onların arasında yaşadım. Hem de öyle bir iki tanesiyle değil. Koca koca şehirlerde milyonlarca insanın arasında bir başıma. Buna rağmen özgürlüğümden hiç vazgeçmedim. Akıllılığım, dik duruşum ve kararlılığım sayesinde saygılarını bile kazandım. Hatta bir ara beni Mars'a göndermeyi teklif ettiler. Oradan taş örnekleri mi ne lazımmış ama uzun yol beni tutuyor. Bu yüzden işi kuzenime pasladım. Muhtemelen şu an ayı yeni geçmiştir. Çabuk dön kuzen. Ormandaki dostlarımız bile seni özlüyor.
Ha?
Her neyse, nerede kalmıştık? Ha. İnsanlar, evet, çok yakında buraya gelecekler ve hepinizi alıp şehirdeki hayvanat bahçesine götürecekler.
Hayvanat bahçesi mi? O da ne?
Biz özgür hayvanları küçücük kafeslere kapattıkları yer.
Ee, peki bunu sen nereden biliyorsun?
Söylediklerimi hiç dinlemedin mi? Ben insanların saygı duyduğu bir şempanzeyim. Planı ilk bana anlattılar ve kendileri de liderlik etmemi istediler. Fakat ben onları reddettim. Çünkü kökenimi unutmuş değilim. Buraya, ormana, sizlere aidim. Eğer beni kralınız olarak kabul edip tüm dediklerimi yaparsanız hep birlikte kendimizi, dostlarımızı, ailemizi, hatta ormandaki tüm hayvanları kurtarabiliriz. Ee, ne diyorsunuz? Kabul mü?
Arkadaş pek iyi değil galiba.
Gerçekten şehirden geldiyse fazla temiz hava başını döndürmüş olabilir.
Neyse, biz nerede kalmıştık?
Heh. Aslında kozlarımızı paylaşmak üzereydik. Ama arkadaşların fikir değiştirdi sanırım.
Sizi korkaklar. Bir dahaki karşılaşmamızda bu kadar neşeli olamayacaksınız.
Neşe mi? Ben gülüyor muyum? Yahu biraz kovalayalım bari şunları. Hevesim kursağımda kaldı.
Ben önden gidiyorum.
Ee, ne oldu şimdi? Kral mıyım artık? Kabul ettiniz mi? Hey! Olmadı galiba. Oysa saatlerce provada yapmıştım. Yeterince inandırıcı değil miydim acaba? Belki de bilmedikleri kelimeler kullanmışımdır. Neyse, pes etmek yok. Yoksa bu koca ormanda tek başıma ne yaparım ben? Onları ikna etmek için başka bir yol bulmam lazım. Başka bir yol. Hmm, başka bir yol. Ama ne? Hı, aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ha? Şehir. Ama çok uzakta. Ha? Araçlar. İnsan araçları. İşte tam ihtiyacım olan şey. <laughs> Yaşasın Kral Moya! Yaşasın Kral Moya!
Sanırım güzel bir uykuyu hak ettik.
Hmm, al benden de o kadar.
E Doru, söyle bakalım. Saatlerdir kendi kendine neyi düşünüp duruyorsun?
Hmm, şey, sabah rastladığımız şu tuhaf şempanzeyi düşünüyordum. Ya söylediklerinde haklıysa?
Aslında ben de biraz endişelendim. Ama şöyle bir üzerinde düşününce... <laughs> O şempanze çılgının tekiydi. Ne kadar ciddiye alabilirim ki dedim.
<laughs> Evet, kesinlikle öyleydi. <laughs>
Şimdi tek ihtiyacım olan insanlara ait bir eşya. Ve yarın sabah onu orman hayvanlarına gösterdiğim an söylediklerime inanıp beni kralları ilan edecekler. Kral Moya. <laughs> Hadi hadi hadi, gözlük, şapka, bere, saat bile olur. Yok, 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 yok. Hadi Moya, hadi. Yapabilirsin. Sadece kapatma tuşunu bul. Sadece kapatma tuşunu bul.
Hayır, hayır, hayır!
Hı?
Hı? Aa!
Hı?
Aa! Ne olur dur artık. Hı? Durdu. Sonunda durdu. <laughs> Hı?
Bu da ne böyle?
Aa! İşte dostlarım, bana inanmıyorsanız bir de buna bakın. İnsanlar bizi işte bunlarla hayvanat bahçesine götürecekti. Ama ben tek başıma mücadele edip araçlarını ele geçirdim. Şimdi söyleyin bakalım. Benimle misiniz yoksa değil misiniz?
Hı?